Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yaptığım birkaç parça alışverişi paylaşacağım. Özellikle geçtiğimiz Zara indiriminde aldığım çok güzel birkaç parça ürün var. Onları size göstermek istiyorum. Yaptığım çok fazla ayakkabı ve aksesuar alışverişi oldu. Çok güzel bir vintage butiği keşfettim. Trendyol'dan yine aldıklarım var. Bunların hepsini derledim, topladım, sizinle paylaşmak istiyorum. Birçoğunun etiketi hala üzerinde. Fiyatlarıyla birlikte sizi bilgilendireceğim ve aşağıya kodlarını bırakacağım. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Umarım keyif alırsınız diyorum ve hemen ürünlere geçelim. İlk olarak şöyle basic bir tişörtle başlıyorum. Bunu ben Zara'dan aldım. Özellikle kolları benim çok çok hoşuma giden bir detay oldu. Şu şekilde yarım kesiği var ve uçları volanlı. Bu videoda fark edeceksiniz. Neredeyse aldığım birçok şeyin, uzun kollu birçok şeyin uçlarında volanları var ve özellikle bu kol detayı benim çok çok hoşuma giden bir detay oldu. Çok hafif iç gösteren bir kumaşı var ve bunun içine böyle büstiyerlerle falan kombinlemeyi düşünüyorum. Bunun bedeni L beden. Aslında L beden olmasına rağmen çok dar bir kalıbı var. Bunu indirimde 19.95'e almıştım. Yine bir sonraki ürünüm de şu şekilde bir gömlek. Bunu ben Trendyol'dan aldım. Bu poplin bir gömlek. O yüzden şu an kırışık olmasına bakmayın. Bu gömlek hep kırışık. Çünkü saf pamuklu olduğu için bu tarz gömlekler ütülenmesi çok zor ve hep kırışık olan gömlekler. Yakası şu şekilde düşük omuzlu geliyor ve çok hafif uçlarında böyle lastik formunda bir ürünü var. Teninize yapışıyor, düşmemesini, kaymamasını sağlıyor. Kolları da yine yarım kollu volanlı ve şu şekilde ipleriyle bağlanabiliyor kolu. Trendyol'dan yine bu modelde bir kazak almıştım ben kışın, hatırlarsınız. Çok fazla gömlek giyen bir insanım zaten. Günlük hayatta da çok severek giyebileceğim bir parça oldu. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 40 liraydı. Yine Trendyol indiriminde 40 liraydı. Hala var mı bilmiyorum ama bakabilirsiniz. Bunun dışında bir gömlek daha aldım. Şöyle göstereceğim. Bu da tek omzu olan ve kolları şu şekilde balon balon gelen bir gömlek. Yine poplin gömlek, yine kırışık bir gömlek. Şu yan tarafında volanları var. Çok güzel bir döküm sağlıyor burada yanda. Bunu zaten bir önceki videomda giymiştim üzerimde ama tabii boydan bir görünüm sağlamadığı için görememiş olabilirsiniz. Tek omuzlu. Bu da yine 36 beden. Bu biraz daha dar kalıyor bana ve şurada bir fermuar var. Giyimi çok çok rahat. Ben ilk başta bu fermuarı fark etmemiştim geldiğinde ve çok zor bir şekilde giymeye çalışmıştım. Daha sonra fermuarı fark ettiğimde çok kolaymış giyimim. Ve yine devam ediyorum. Şöyle bir pantolondan. Ben bunu mutlaka biliyorsunuzdur. Addax diye bir butik var. Oradan aldım.
Şöyle aslında bu pantolon modelini hiç hiç sevmiyordum. Çünkü bu modelin siyah kenar şeritleri beyaz olanını herkeste. Yani iki adım atsam herkese 10 kişiden 9'unda görüyordum yolda giderken. Bu yüzden hiç hiç beğenmediğim bir modeldi. Özellikle o siyah beyaz modeli. Çok alabileceğim bir model değildi. Zara'da da var aynı modelden. Yine bu beyaz siyah şeritlisinden de var Zara'da. Ama Zara'da sanırım 100 liraydı. Ben Addax'ta bulduğumda 35-40 lira civarı bir fiyatı vardı. Hiç hatırlamıyorum. Bayağı oldu bunu alalı. Ve şu şekilde havuç geliyor. Paçalarında da çok hafif bir kıvrığı var. Ve daha sonra devam ediyorum. Yine Trendyol'dan aldığım bir parçayla devam edeceğim. Bunu mutlaka Instagram'daki fotoğraflarımda görmüşsünüzdür. Bununla bir çekim yaptım. Şu şekilde bir mayo. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir göğüs detayı var. Yakası tamamen V geliyor belinize kadar ve daha doğrusu göğüs altınıza kadar. Ve şu şekilde yüksek kesim gelen bir mayo. Fotoğraf çekimlerinde özellikle çok güzel bir parça ama havuza girerken mayo ile giremediğim için çok fazla kullanamıyorum bu tarz mayoları ama tabii ki çok seviyorum. Bunu sanırım 60 liraya almış olabilirim. 59.90'dı diye hatırlıyorum. Yine fiyatına bakar aşağıya yazarım. Bunun farklı renkleri var sanırım şu an Trendyol'da. Bu rengi kalmadı diye biliyorum. Ama tekrar stoğu yenilenmiş olabilir. Tekrar inceleyebilirsiniz. Daha sonra yine bir triko ile devam ediyorum. Bunu da Mango'dan aldım. Yine kolları çok hafif volanlı geliyor. Yine iç gösteren transparan bir kumaşı var. Şu şekilde ince bir yapısı var. Rengi özellikle çok çok hoşuma gitti. Bu modelin bir de lacivert renklisi vardı. Ama ben bunu biraz daha fazla beğendim. Hiç bu tarz böyle renkli, özellikle bu kiremit renkli bir ürünüm yoktu. Dediğim gibi genelde <laughs> siyah beyaz ağırlıkla giyindiğim için. O yüzden çok çok beğendim. Özellikle şu kollarındaki şu düğme detayları, metal düğme detayları benim çok çok hoşuma gitti. Bunun etiketi yok üzerinde. Bunu bir iki kez giydim çünkü. Fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 39.90'dı. Yine indirimde, Mango indiriminde olan bir üründü. Bildiğim kadarıyla hala internette, online'da veya mağazalarda bulabilirsiniz. Çünkü bana çok fazla denk geldi. Bulabilirsiniz. Mutlaka bir bakın diyorum. Çünkü giydiğinizde gerçekten çok çok güzel bir model. Daha sonra sanırım bu alışverişin, hatta yaptığım, uzun zamandır yaptığım alışverişlerin en renkli parçasına geçiyoruz. En renkli ve en desenli parçası. Şöyle bir kimonomsu üst aldım. Şurada ucunda ipleri var. Bunu Stradivarius'tan aldım. M beden ve hiç denemeden, bakmadan aldım. <laughs> Çok garipti bunu alma hikayem. Önümde ben o sırada kasayı beklerken önümde bir tane kız alışveriş yapıyordu ve tam elinde bu parça vardı. Ödemeyi yapacaktı. Daha sonra vazgeçti ve Ürünü bırakıp çıktı. Ben de ürünü kenara bırakınca bir merak ettim. Neymiş bu, rengi çok güzelmiş diye. Ve gerçekten sadece şöyle bir elimde tuttum ve şu uçlarını görünce ne tarz kombin yapabileceğimi anlayıp o şekilde aldım. Biraz ilginç bir <laughs> şekilde gerçekten beğenmiş oldum bu ürünü. Şöyle çiçek desenleri var. Ben normalde çiçek desenlerini hiç sevmem. Hiç yakıştırmam kendime. Ama bu ürünü gerçekten neden bilmiyorum. Çok çok beğendim. Hem renginden dolayı sarısı böyle çok cırt bir sarı değil. Çok çok parlamıyor. Çok güzel oturan bir sarı. Hem de desenleri şu şekilde kimono yapısı. Yine bu uçlarını arkaya tamamen bağlayıp çapraz getirip bağlayabiliyorsunuz. Önde düğüm yapıp bağlayabiliyorsunuz. Çok farklı kullanım şekilleri var, modelleri var. O yüzden çok kullanışlı bir parça aslında. Ve fiyatı da 39.90'a düşmüştü yine indirimde. Bunu da eğer hala varsa kodunu mutlaka aşağıya bırakırım. Hala varsa buna da bir bakabilirsiniz. Daha sonra devam ediyorum. Zara'dan aldığım bir büstiyerle. Tamamen transparan dantel detaylı bir büstiyer şu şekilde. Ben bu tarz bir şeyi uzun zamandır arıyordum. Özellikle Stradivarius'takilere çok fazla baktım ama tam böyle sade tek model, tek renk olan bir ürün yoktu. Ben de bu şekilde tek renk, tek model, basic bir şey arıyordum tamamen. Çünkü bu tarz mesela kimonoların içine uydurabileceğim ya da yine bu tarz trikoların içine giyebileceğim bir büstiyer arıyordum. Zara'da bunu bulmuşken yine bunu online'dan aldım tamamen. Bedenine hiçbir şeyini denemeden, bakmadan aldım. Fiyatı da 19.95'ti. Yine indirimde olan çok sevdiğim bir ürün oldu. Ve daha sonra bir elbiseyle devam edeceğim. Bu elbiseyi de Zara'dan aldım. Kesinlikle yaz düğünlerinizin kurtarıcısı bir parça olabilir. Ben bu kadar olabileceğini düşünmüyordum. Çok çok şık bir elbise. Şöyle askıları spagetti ipli, önünde bir volan detayı var. Yine asla vazgeçilmezim. Ve büzgülü, yukarı doğru toplanıyor elbise. Şu kısmı, sağ kısmı diz altında biterken sol kısmına doğru şöyle bir yükselme sağlıyor ve sol tarafı büzgülerinden kaynaklı biraz daha diz üstü bitiyor. Çok hafif içten bir ten gösterme sorunu var. Astarla giyerseniz çok daha fazla kullanışlı olur diye düşünüyorum. Ya da içine böyle korselerle falan giyerseniz biraz daha kullanışlı olur diye düşünüyorum. Çünkü biraz ince bir kumaşı var. Fiyatı da yine online indirimde 39.95'ti. Yani bu fiyata gerçekten böyle bir elbise bence bulmuşken asla kaçırmayın. Ve devam ediyorum yine bir basic tişörtle, şu şekilde bir Nirvana tişörtü. Ben şu ara bu şekilde yazılı Tabiri caizse erkek tişörtlerine takmış durumdayım. Bir önceki alışverişimde de yine Bershka'dan bu tarz bir tişört almıştım ve çok olay olmuştu. Yine bu işte herkesin videosunda bir erkek tişörtü popüler oldu. Herkes bir erkek tişörtü alıyor işte vesaire vesaire. Ben bu videoları çekmeden önce de bu şekilde erkek tişörtlerini çok fazla giyen bir insandım. Hala daha giyiyorum. Hala daha alıyorum. Çok fazla bu konuya girmeyeceğim ama sadece aklıma gelmişken söylemek istedim. Yine böyle bir basic erkek tişörtü aldım. Bu aslında bir H&M tişörtü ama H&M'in şu anda stoklarında bulunmayan bir tişört. Bu yüzden ben Ku İzmir'de buldum. Ku İzmir'de yine bu şekilde günlük parçaları da çok fazla bulabilirsiniz vintage dışında. O yüzden ben de orada bulmuşken böyle şu şekilde önünden yine düğüm atarak, bağlayarak yüksek belli kullanabiliyorum böyle tişörtleri. Ve daha sonra videonun başında size bahsettiğim bir vintage butikten bahsedeceğim. Desidero Vintage diye bir butik keşfettim. Alsancak'ta Bornova Sokağı'na girdiğinizde 3. sokak oluyor sanırım. La Puerta'yı biliyorsanız eğer onun hemen sonrasındaki sokakta solda. Aslında çok kolay bir tarifi var. Instagram isimlerini de şurada bir yerde paylaşırım. Çok çok güzel ürünleri var. Hem kaliteli hem de birçok ürün gerçekten vintage. Yani kullanılmamış fakat böyle eski çok iyi markaların bulunduğu ürünler var. Bu gömleği de oradan aldım. Yine kolları bir volan detaylı. Artık gerçekten bunu <laughs> söylemek istemiyorum ama birçok şeyin volanlı. Şu şekilde geniş yaka gelip önünde de bir volan detayı var. Çok hafif bir göğüs dekoltesi var. Göğsün altından başlıyor düğmeleri. Ve siyah, biraz daha transparan görünümlü yine bir iç gösteren gömlek. Dediğim gibi çok fazla gömlek giyen bir insan olduğum için hiç siyah gömleğimin olmadığını fark ettim ve bu benim için yine zamansız parçalardan birisi oldu. Yanlış hatırlamıyorsam bu gömlek de 50 liraydı. Ve daha sonra geliyorum son iki parçama. Birisi Zara'dan aldığım şu Mom Jean short. Yaz başından beri bu şekilde bu tarz kesim, fit kesim, yüksek belli bir mom jean short arıyordum. Şu şekilde paçaları kıvrık ve siyah renkli. Aslında bunun kot rengi de var. Yakın zamanda onu tekrar alacağım ama önceliğim siyah renk olmasını istedim. Çünkü hiç siyah şortum yoktu. Bu indirimde değildi yanlış hatırlamıyorsam. Zara ilk indirime girdiği zaman özellikle takip etmiştim, bakmıştım ama bu yeni sezondu ve 90 liraydı. Bunu 90 liraya aldım. Ve etiketi üzerinde değil şu anda, kodunu bulursam mutlaka yazarım ama etiketi üzerine değil. Bunu bayağı giydim çünkü uzun bir süredir. Yine o Addax diye bahsettiğim butikten aldığım şu şekilde bir siyah jean var. Şu şekilde paçalarında püskül detayları var. Bu zaten geçtiğimiz sezon çok çok popüler bir modeldi. Bu pantolonu da yanlış hatırlamıyorsam yine 40 liraya aldım diye düşünüyorum. Şimdi devam ediyorum. Yine aldığım birkaç parça kemer var. Onları göstereceğim size.
İki tanesini yine o Addax'tan aldım. Ben çok fazla kemer takan bir insan olduğum için uygun fiyatlı 8 lira gibi bir fiyatı vardı bu kemerlerin. Uygun fiyatlı kemerler olunca, özellikle siyah renkli olunca almak istedim. Özellikle bu kemerin tokasını çok çok beğendim. Şu şekilde metalik renkli bir tokası var. Bu da yine kahverengi detaylı bir kemer. Kalınlıkları şu şekilde. Benim günlük hayatta çok fazla giyebileceğim, takabileceğim parçalar oldu. Daha sonra bir kemer daha var ki benim vurulduğum, çok sevdiğim bir model olan, şöyle büyük, genişçe bir kalınlığı olan ve metalik detaylı yuvarlak bir kemer. Zara'dan aldığım bu kutu çantadan bahsetmek istiyorum. Derisi çok çok yumuşak. Üzerinde çok küçük küçük minik minik kuş detayları var. Çok bence günlük hayatta kullanabilecek basic bir çanta. Özellikle siyah olarak. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 59.90 gibi bir fiyatı vardı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Tekrar kontrol edip aşağıya mutlaka yazarım. Zara'dan aldığım ikinci çanta ise şöyle rose gold metalik detayları olan ve poşet büzgüsü gibi <laughs> benim arkadaşlarımın çok fazla dalga geçtiği bir çanta oldu. Ben bilmiyorum, çok beğendim bu modeli. İçinde kendi askısı da var. Şu şekilde ince bir askı. Henüz daha hiç açmadım, kullanmadım bile. Bunu da yine 59.95'e almışım. Şu şekilde sadece bir çıt çıtı var. Ve özellikle metalik kulplu oluşu ve rose gold oluşu benim çok çok hoşuma gitti. Bence çok şık bir model. Toz pembe bir rengi var. Günlük hayatta çok güzel kullanabileceğiniz, kombinleyebileceğiniz bir çanta. Ama neden bilmiyorum. Arkadaşlarım çok fazla dalga geçti bu çanta hakkında ve kimse beğenmiyor. Beğeneniniz var mı? Hoşunuza giden var mı? Veya siz de mi beğenmediniz bilmiyorum. Aşağıya yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ben çok güzel kombinleyebileceğimi düşünüyorum bu çantayı. Ve yine Stradivarius'tan aldığım bir çantada bu beyaz bel çantası. Ben aslında bu bel çantaları popüler olduktan sonra yine klasik modellerinden, sportif modellerinden almayı düşünüyordum. Ama Stradivarius'ta bu ürünü gördükten sonra bir de fiyatı sanırım bunun 39, yok 29.90'dı. Hem fiyatı çok uygun hem de modeli çok uygun hem de beyaz bir çanta arıyordum. Yine hem beyaz olarak kombinleyebileceğim çok güzel bir çanta olduğunu düşündüğüm için bunu almak istedim. Şimdi geçiyorum yaptığım ayakkabı alışverişlerine. Dediğim gibi bu sezon özellikle indirimde çok fazla ayakkabı alışverişi yaptım. Özellikle şimdi onları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak yaptığım ayakkabı alışverişim Zara'dan bu metalik botlar. Neden yaz vakti metalik bir bot aldın derseniz aslında bu kışa bir yatırımdı benim için. Bir de o sıra bot alışverişi için bir ihtiyacım yoktu ama dediğim gibi bu indirimde en azından bu botları da kaçırmak istemedim.
Benim kışın gerçekten çok severek kullanacağım botlar oldu bunlar. Özellikle metalik renkli aksesuarlarla çok çok güzel gidebileceğini düşünüyorum. Ve daha sonra yine Zara'dan aldığım metalik detaylı, özellikle şu topuklarına vurulduğum bir terlik var. Özellikle yaz düğünleri için ben o elbiseyle bu terlikleri çok çok güzel kombinledim. Çok çok hoşuma gitti. Eğer ki önümüzdeki düğünlerde giyme şansım olursa bu şekilde bir kombin yapmayı düşünüyorum. Onun dışında günlük hayatta da çok severek giyebileceğim bir model bence bu terlikler benim. Hem siyah oluşu hem şu tokası, şu topukları çok çok farklı duruyor ve güzel duruyor. Bunlar da sanırım 70 liraya düşmüştü indirimdeyken. O yüzden hazır 70 liraya kadar düşmüşken kaçırmak istemedim. Aldığım bir başka terlik. Gerçekten bu yaz o kadar fazla terlik aldım ki kendime inanamıyorum. Bu kadar terlik giyen bir insan değilim ama bu sezon sürekli ayağımdan terlikler çıkmıyor. Yine Zara'dan aldığım, bunların fiyatını 100 liraydı sanırım ve indirimde daha fazla düşmedi diye hatırlıyorum. Şu şekilde metalik, çivi çivi <laughs> duran terlikler. Ben bu terlikleri gerçekten ilk sezonda gördüğümde de çok çok beğenmiştim. Biraz şıpıdık şıpıdık terlikler ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben bu terliklerle. Sizin de aklınızda olsun, belki alan kullananlarınız vardır. İnce bir kurdele tarzı bir iple şu alttan topuktan geçebilirsek biraz daha böyle bağcıklı ayakkabı ya da dönüştürebiliriz diye düşünüyorum. Öyle bir şey yapmayı da düşünüyorum uzun zamandır. Bakalım, daha almadım kurdele ama deneyeceğim. Bir diğer aldığım ayakkabı ise son aldığım parça buydu. Ben bunu iki gün önce falan 70 lirayken alacaktım. Daha sonra bir aksilik oldu, alamadım. Online'dan alacaktım, alamadım. Ve mağazasında gezinirken 2 gün sonra bu ayakkabıların 49.90'a düştüğünü gördüm ve çok çok beğendim. Hem çok rahatlar, gerçekten çok rahatlar. Henüz tam olarak giymedim ama mağazada biraz dolandım. Gerçekten çok rahatlar. Hem de özellikle ben şu şekilde bilekten bağlamalı ayakkabıları çok seviyorum. Daha sonra Zara'dan aldığım son ayakkabıya geçelim. Bu da yine çok çok beğenerek sanırım benim spor ayakkabı modelleri arasında en sevdiğim spor ayakkabı modeli kesinlikle bu süet detaylı spor ayakkabılar. Bu ayakkabıların Adidas'ta, Nike'da, Puma'da benzerleri var. Ben Zara'da bulmuşken özellikle bu rengini kaçırmak istemedim. Ve aldığım son ayakkabı alışverişine geçelim. Bunları da Deichmann'dan aldım. Yine bir tokalı terlik. Aslında çok çok rahat, topuğu çok rahat, rengi çok güzel olan, deseni çok güzel olan bir terlik. Gerçekten çok beğendim. Deichmann'dan böyle ara ara çok ince, çok güzel parçalar çıkıyor. Bakmanızı tavsiye ederim. Kime söylesem Deichmann'dan aldığıma inanmıyorlar. Özellikle ofisteki arkadaşlarım şok oldu duyunca. Hiç beklemiyorlardı. Ama bence, ben inanıyorum bu tarz Güzel parçaları da var kesinlikle Deichmann'ın. Tek problemi benim biraz şu önleri kesti ayağımı, ayak parmaklarımı önleri kesti ama bu zaten benim yaşadığım her ayakkabıda yaşadığım bir sorun. Yani ne giyersem giyeyim her ayakkabının benim ayağıma ilk giyişimde, ikinci giyişimde mutlaka vuruyor. O yüzden zaten böyle bir şey olmaması kaçınılmazdı. Artık alıştım bu duruma. Ben bunları da 55 liraya aldım diye hatırlıyorum. Ve şimdi geçiyorum yine en sevdiğim kısma, gözlük alışverişime. 4 tane gözlük aldım yeni. Bunların ikisi Mango'dan, ikisi de başka başka butiklerden. İlk olarak aldığım şöyle bir gözlük var. Bunu Muz Vintage diye bir sayfadan aldım. Instagram sayfasından. Yine bir vintage butik. Yine ismini şuraya bir yere ya da aşağı yazarım mutlaka. Şöyle bir duruşu var. Benim çok sevdiğim bir model oldu çünkü ben küçük gözlükleri çok çok severek kullanıyorum. O yüzden aslında büyük gözlüklerden çok küçük gözlükleri de çok fazla kendime yakıştırıyorum. Bu model de benim çok sevdiğim bir model oldu. Ve daha sonra bir başka Instagram sayfasından aldığım şu şekilde bir Ray-Ban modeli, elips modeli bir gözlük var. Ben bunu alırken aslında aynalı olmadığını düşünüyordum bana fotoğraflarını gönderdiklerinde. Fakat aynalı bir modelmiş. O yüzden bu modelin aynalı olmasını aslında hiç istemiyordum. Ama yine taktıktan sonra severek kullanabileceğimi düşündüm. Ve şu son dönemde görmüşsünüzdür, yaptığım alışverişlerde hep bir metalik etkisi olduğu için en azından bu gözlüğü de o parçalarla kombinleyebilirim diye düşündüm. Daha sonra Mango'dan aldığım bir gözlük var. Şöyle bu gözlüğün beyaz modelleri çok fazla popüler oldu ama ben bu rengini çok beğendim. Biraz daha böyle cat eyes, kalın kemik gelen bir gözlük. Ama çok fazla böyle sivri bir şekilde de gelmiyor. Daha oval, yuvarlak bir çerçevesi var. Mango'da hala bu gözlük var çünkü yeni sezonda indirimli değildi. Kodunu aşağıya mutlaka yazarım. Mango'dan aldığım bir başka gözlük de şu şekilde çerçevesiz turuncu bir gözlük. Bu da bence biraz daha böyle tarz duran bir gözlük. O yüzden özellikle çekimlerde, fotoğraf çekimlerine falan çok sık kullanabileceğim modeller oldu diye düşünüyorum bu alışverişte. Ve son olarak aldığım bir aksesuarım daha var. Onlar da kullanımdaki bu küpeler. Ben bu küpeleri yine bu Desidero Vintage butikten aldım. Benim yine çok sevdiğim aksesuarlardan birisi kesinlikle küpeler. Özellikle bu şekilde vintage küpeleri çok daha fazla seviyorum. Böyle eski duran küpeleri çok fazla seviyorum. Benim sanırım anlatacak daha fazla bir ürünüm kalmadı. Aldıklarım, paylaştıklarım bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir sorun olursa ürünlerle ilgili aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Hepsine mutlaka dönüş yaparım. Ve sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah. Like paper airplanes that glide across the globe. Gold dust in the daylight is when I need you most. Living in a place where I can't seem to keep you close, but you just go where the wind blows.